Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, 14 Ocak gündemi yorumluyor'a hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oldukça önemli, çok güzel bir gündemimiz var. Hem de gündemi yorumluyorlara yeni bir özellik getirdim aslında. Bunu sizlere kısaca ifade etmeye çalışacağım. Aslında diğer gündemi yorumluyorlarda da bazen değiniyorduk ama doğrudan haber akışlarının içerisinde yer almayan fakat benim sizlerin bileceğini tahmin ettiğim için atladığım bazı veriler, bazı kendi bulup araştırma üzerine çıkarttığım verilerim, haberlerim oluyordu. Artık bunları da not olarak alıp sizlere gündemi yorumluyorun sonuna doğru ifade etmeye çalışacağım ki konuların içerisinde ve gündem piyasaları içerisinde daha fazla derinleşebilelim. Bunlar nelerdir? Bunlar bazı kritik veriler, araştırma sonuçlarım, piyasayı takip ettiğimde çıkarttığım öngörüler, beklenilen haberler, açıklanmasını beklediğimiz veriler ve takvimleri de yine sizlere ifade etmeye çalışacağım ki gündem tarafında daha da fazla derinleşebilelim. Öncelikle bir bunu söyleyeyim. Onun haricinde yine 14 Ocak gündemi yorumluyor da bizler güzelce şirket haberlerine bakacağız. Piyasaların yorumlarını gerçekleştireceğiz. Akabinde yine iki tane çok güzel trade şirketimiz var. Bunların incelemesini sağlayacağız. Hemen şunu da sizlere ifade etmek istiyorum bir kısaca. Trade şirketlerinde işte bugün dün yaptığımız gündemi yorumluyor da iki tane şirketimize de stop olduk. Zaten baktığımız zaman endeksin hemen hemen %2 civarında düşüş kaydettiği bir günde muhtemelen trade şirketlerimizin stop olması makuldü. Beklediğimiz bir senaryoydu. Burada İşmen ve Dobur tarafında stop olduk. Şimdi öncelikle şunu ifade edelim. Zaten trade sistemi içerisinde, yani günlük olarak alsat yapıyorsanız zarar işlemin olmaması diye bir durum söz konusu değil. Mutlaka stop olacaksınız. Mutlaka bazı işlemlerinizi o gün içerisinde zararla kapatacaksınız. Zaten sıfır işlem, yani sıfır zararlı bir işlem olsaydı bunu sizlere sunabilseydim işsizliği çözmüş olurduk ve herhalde Nobel Barış Ödülü, Dünya Barış Ödülünü falan almış olurduk. O yüzden tabii ki de yani yaptığımız trade şirketlerinin içerisinde alsatlarda stop olduklarımız var. Bunları hiç göstermiyorsun hocam, bunları hiç değinmiyorsun vesaire diyenler oluyor yorumlarda, bazen görüyorum. Çok azınlık bir kitle. Genelde gündemi yorumluyorların ana mantığını, ana hevesini ve faydasını almaya çalışıyorlar. İşmen dün sabah açılışla birlikte hemen hemen %2'lik bir getiriyi bize verdi. Ama bizim hedefimiz %4'ler civarındaydı. Oraya ulaşmadığı için aşağıda stop oldu. Zaten bizim 1.4 civarında bir stop seviyemiz vardı. Yani %1.4 ile stop olup işlemimizi kapatmış olduk. Burada şunu çokça soran var. Öncelikle bir altını çizeyim. Hocam demişler, hisselerimiz hedef fiyata gitmeyip günü zararda kapattığı zaman devam edelim mi hedef fiyata gidene kadar tutmaya demişsiniz. Asla böyle bir şey yapılmaz. Eğer biz bir trade yapıyorsak, bakın yatırım değil, değer yatırımı değil, temettü yatırımı değil, trade, yani gün içerisinde alsat yapıyorsak bizim işleme gireceğimiz seviye, kar alacağımız seviye ve stop alacağımız seviye belli olur. Bu seviyelerin dışına çıkılmaz. Stop seviyesine gelince zaten emir gereğince stop olunmuş olur. Bunun altını çizmemiz gerekiyor. Yoruma da cevap olarak bunu verdim. Yani gün takiben zararla devam ediyorsa tutmaya devam edelim mi? Hayır, asla. Videonun içerisinde söylediğimiz stop seviyesinde stop olmamız gerekiyor. 1.
İkincisi dediğiniz gibi zararda olan şirketleri göstermiyorsunuz hocam diyen çok azınlık bir kitle olmuş. Onlar için de göstereyim işte İşmen'de zarar oldu. Biz %1,5'la stop olmuş olduk. Tabii ki de bu olacak. <laughs> Yani daha demin dediğim gibi eğer ki hiç stop olmadan %100 başarıyla bu işleme gidebilirsek işsizliği çözmüş oluruz. Hep beraber finans ve borsa ailesi olarak dünyanın en büyük sorununu çözmüş oluruz. Ki böyle bir şey mümkün değil. Tabii ki de zarar var. Biliyorsunuz bundan önceki 4 gündemi yorumluyor da hemen hemen 4 gündemi yorumluyordu. İşte bir hafta 8 günlük bir süreçte %15 getirmiştik. Bugün %1,5'la stop olduk. %13,5 kaldı. Aslında buna bu mantıkla bakmak gerekiyor. 10 işlemden kaçı başarılı ve yüzde kaç kar, yüzde kaç zarar yapıyoruz gibi bir nokta önemli. Bakın hatırlarsanız işte 6 Ocak tarihinde bir Bilici yatırım analizimiz vardı. %4 kazandırmıştı. Akabinde 7 Ocak tarihinde bir Banvit analizimiz vardı. %4,5 civarında kazandırmıştı. Aslında 6 ve 7 Ocak'ta 2 günde toplam kazancımız bizim %9'larda, %9,5'lardaydı kümülatifte. Tabii ki zarar da var, kar da var. Bunu da ifade edelim. Zaten bildiğiniz gibi burada bir paralı grup, bir VIP grup, garip bir işlemimiz söz konusu değil. Herkese açık şekilde trade sinyallerini teknik analiz üzerinden gördüklerimi sizlere ifade etmeye çalışıyorum. Sizler bunun faydalı olduğunu düşünüp talep ettikçe de devam edeceğim. Hiçbir problem yok. Bugün dediğim gibi ek olarak 3 tane önemli petrol tarafında, ihracatçı şirketler tarafında ve Ocak ayındaki faiz indirimleri hakkında önemli notlar aldım. Bu notlar gündemin içerisinde haber akışında bulunmayan benim kendi araştırmalarımla ürettiğim, çıkardığım ya da bildiğim ve sizin de bilmenizi istediğim bazı veriler, haberler. Ben biliyorsam sizler de bilin ki buna göre yorum yapabilirsiniz. Belki bunların bazılarını biliyorsunuzdur. Belki ilk defa duymuş olacaksınız. Önemli olan fayda üretebilmeye devam etmek diyelim. Girişi bugün biraz uzun tuttuk. Hadi hep birlikte hızlıca önce haberlere bakalım, sonra piyasalarımıza bakalım, sonra da iki tane trade şirketimizi görelim. Muhtemelen bugünkü bu pullback'le birlikte, dünkü %2'lik düşüşün pullback ile birlikte bizim bu iki şirketimizin de hedefe gideceğini düşünüyorum. Birlikte incelemelere başlayalım. İlk haberimize baktığımızda BIST tarafında KAP'a gönderilen açıklamada bir hisse ve bir yatırımcı hakkında tedbir kararı olduğunu görüyoruz. Bizim burada bakacağımız önemli nokta yatırımcıdan ziyade hisseye bakacağız. RT laboratuvarları tarafında bir ay boyunca açığa satış ve kredili işlemlere konu edilemeyeceğini görüyoruz ki bu da RT laboratuvarları tarafındaki negatif bir haberdir. Bir sonraki haberimizde JP Morgan'ın Türk bankacılığı ile ilgili analizlerindeki hedef fiyatları revize ettiğini görüyoruz. Burada 4 tane toplam bankamız var. En önemli bankalar benim gözümde de Akbank, Garanti, Yapı Kredi ve İş Bankası. Akbank tarafında eski hedef fiyatı 91 lirayken yeni hedef fiyatını 98 liraya çıkartıyor. Garanti BBVA'daki yeni hedefi 172 lira oluyor. Yapı Kredi Bankası'nda eski hedefi 44 lirayken bunu 43 liraya geri çekiyor ve İş Bankası'nda da 20 lira hedef fiyatla hareket ettiğini görebiliyoruz. JP Morgan'ın Türk bankaları ile ilgili hedef fiyat revizelerinden bahsediyoruz.
Bir sonraki haberimize geldiğimizde burada bankacılıkla ilgili şöyle bir yorum yapıp aslında geçmek daha doğru olur. Bankacılık tarafında ben senaryonun çok pozitif olduğunu düşünmüyorum. Zaten beklentilerin de öyle çok muazzam seviyelerde olmadığını da görebiliyoruz. Yani bugün mesela Yapı Kredi tarafına bakalım birlikte. Bugün 30 lira seviyesinde işlem görüyor. Hedef fiyat 40 liraya gittiğinde de %30'luk bir getiri olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Yani 2025 içerisinde %30'luk bir getiri iyi bankalarda işte bunlar %30-35'lere varsa %40'lara varsa anca enflasyonu kurtarmış oluyor. Benim de bankacılık tarafındaki görüşlerimin çok pozitif olmadığını bu noktada ifade etmem gerekiyor. Nedenleriyle daha önce defalarca söylediğimiz için tekrar söyleme gereği duymuyorum. Bir sonraki haberimizde ise Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan faizsiz kredi müjdesini 81 ili kapsayacağını ifade etti. Yeni evlenecek gençlerimize Aile ve Gençlik Fonu dahilinde verdiğimiz faizsiz kredi desteğini 81 ilimizin tamamında uygulamaya gayret edeceğini ifade edeceklerini söylediler. Buradaki önemli nokta yine haberlerin arasından seçtiğim kadarıyla bildiğim 150 bin liralık bir faizsiz kredi desteğinden bahsediliyordu. İşte yavaş yavaş bu kredi desteklerinin açılması, tekrar işte paranın halka dağıtılmaya başlanması ile birlikte enflasyon bakın bir miktar kontrolden çıkar. Zaten bir kademe faiz indirimi yapıldı. Burada enflasyonun patlamasını tutan tek ve en önemli maddenin asgari ücretin kısıtlı, kontrollü arttırılması olduğunu ifade etmem gerekiyor. Asgari ücrette de %45-50'ler söz konusu olsaydı enflasyon verileri kontrolden çıkmak durumunda kalırdı. Şimdi burada bir faizsiz kredi müjdesi geldi. Yakın zamanda Mehmet Şimşek'in açıklamalarından anladığımız kadarıyla yeni ev alacaklara, ilk evini alacaklara konutla ilgili de çok çok düşük faizli krediler ortaya çıkacak. Zaten konut tarafı enflasyonu patlatmak için ciddi bir şekilde böyle sırada atom bombası gibi bekliyor. Bunların artmaya başlamasıyla birlikte KOBİ'lere, işte şirketlere, hane halkına desteklerin artmasıyla birlikte enflasyon tekrar yukarı gider. Burada şunu tekrar söyleyeyim ve kendimin zan altında kalmasını önleyeyim aslında. Hane halkına yardım edilmesin, şirketlere yardım edilmesin, evlenenlere yardım edilmesin demiyoruz. Burada şunu ifade etmeye çalışıyoruz. Eğer siz A, B, C hangi nedenle olursa olsun kasadaki parayı halka dağıtmaya başlarsanız bu talep enflasyonu oluşturur. 2 2 daha 4 olduğu kadar net. Eğer bunları dağıtmaz, asgari ücreti de kısıtlı arttırırsanız, sıkılaşmaya gider, parasal sıkılaşma uygularsanız bu enflasyonu düşürür ama hane halkının refahını, mutluluğunu bozar. İşte burada seçimi yapmak aslında siyasilerin, ekonomi yönetiminin işi. Ben sadece ne yapılırsa ne olacağını burada ifade ediyorum. Kredilerin tekrar verilmesiyle, tekrar dağıtılması ve bunun da ivmelenerek artacak olmasıyla birlikte enflasyonda yukarı doğru noktalar göreceğiz. Ve enflasyonda yukarı doğru noktalardan bir tanesinde de petrolle ilgili önemli bir haberimiz var. Onlara da değineceğim. Bakın o petrolde nasıl yükseliş var, nasıl bunu tespit etmiştik ve bunun enflasyon yansıması neler olacak göreceğiz. Şimdi bir sonraki haberimize geçelim. Bu haberde borsadaki 6 şirketten geri alım hamlesini görüyoruz. Burada baktığımız zaman Erciyes Çelik Boru tarafında bir pay geri alımı söz konusu. Friko Pak Gıda tarafında bir pay geri alımı söz konusu. Lokman Hekim tarafında pay geri alımı söz konusu. Kervan Gıda ve Tekfen Holding ile PC İletişim tarafında da pay geri alım programlarının söz konusu olduğunu ifade edebiliriz rahatlıkla. Bu pay geri alımları tabii ki çoğu zaman olumlu olarak algılanıyor. Çünkü şirketin hem Paylarına yani şirketine yatırımına güveni olduğunu, hisse senedine güveni olduğunu bizlere ifade ediyor. Hem de hisse senetleri sonuç olarak takasla işlem gördüğü için ve siz alım yönlü eylemleri bildirdiğiniz sürece takasla aslında alımlar arttığı için yukarı noktada bir gidişat oluyor. Yani hem arz talebe pozitif etkisi oluyor pay geri alım programlarının, hem de şirket kendi payını geri alıyorsa muhtemelen şirketine güveniyordur algısı oluşuyor. Bir sonraki haberimizde Bank of America'nın en çok alım satım yaptığı hisselere bakacağız. Burada en çok alım yaptığı hisselerde Akbank, Tüpraş, Turkcell, Bimaş ve Anadolu Efes'i görüyoruz. En çok satış yaptığı şirketlerde Türk Telekom, Yapı Kredi, Türkiye İş Bankası, Mavi Giyim ve TAV Havalimanlarını gördüğümüzü ifade edebiliriz. Bir sonraki haberimizde burada Deutsche Bank'ın 12 yatırım tavsiyesinin içerisinden seçtiğimiz bazı önemli maddeleri sizlere bildirmeye çalışacağım. Şimdi Deutsche Bank'ın önemli haberlerinden bir tanesinde sterlin tarafındaki satıştan bahsediliyor. Deutsche Bank analistleri sterlindeki güç kaybına dikkat çekerek piyasada öne çıkan para birimlerinin sepete karşı sterlinde satış tavsiyesinde bulunduklarını ifade ediyor. Yani sterlin tarafının 2025 içerisinde başarılı olacağını ifade etmiyorlar. Bir diğer tarafta Mısır lirasında alımın faydalı olacağını yine Deutsche Bank analistleri Mısır lirası konusunda yapıcı olmaya devam ettiklerini belirtiyorlar. Bunun yanı sıra gümüş alım tavsiyelerini görüyoruz. Kurlarla birlikte MT olarak analizde sadece gümüş ile ilgili tavsiyenin öne çıktığını görüyoruz. Banka analistleri gümüş yatırımı tavsiyesinde bulunuyorlar. Burada bizim altınla ilgili söylemimiz eşittir gümüş şeklinde de yorumlanabilir. Biz ne diyorduk altınla ilgili? Dolar tarafının getirisini hedge etmesi ve ons getirisinin de başarılı olacağını düşündüğümüz için gram altın sağlıklı bir yatırım olarak duruyordu demiştik. Ons altında da bu söylemle de birlikte pekiştiği üzere gümüşün ons fiyatının artışlarından hem de zaten doğrudan doların artışını cebimize koyabilmek için gümüş alımı yine sağlıklı bir tercih olacaktır. Bir sonraki haberimize geçtiğimizde Bülbüloğlu Vinç'in 4.6 milyon euroluk bir dev anlaşma duyurduğunu görüyoruz. Bülbüloğlu Vinç tarafından yapılan açıklamada Koç Meteoroloji ile 4.6 milyon euroluk bir anlaşma yapıldığı bilgisi bizlerle birlikte. Bir sonraki şirket haberimizde SDT'yi görüyoruz. SDT Uzay ve Savunma Teknolojilerinden bahsedeceğiz. PNSS Savunma Sistemleri AŞ ile savunma sistemleri alanında 13.01.2025 tarihinde imzalanan sözleşme kapsamında 3.4 milyon doları siparişin gerçekleştiğini ve şirket sipariş konuları üretim teslimatlarında 2025, 26, 27 yıllarında tamamlanacağını planlandığını açıkladığını görüyoruz. Tabii bu 3.4 milyon dolar güzel bir anlaşma ama SDT kapsamındaki bir şirket için çok büyük ölçüde değil. Öncelikle onu ifade etmek gerekiyor. Yani muazzam ölçülerde olduğunu söyleyemeyiz ve yanı sıra daha da önemlisi 2025, 2026, 2027 yıllarında tamamlandığında bunun tam olarak uhdeye geçmesi epey geç olacaktır. Bunun da altını çizmek gerekir. Bir sonraki haberimizde Netaş'tan TFF ile bir sözleşme haberi görüyoruz. Şirket ile Türkiye Futbol Federasyonu arasında 5 yıllık dönemi kapsayacak ve toplam bedeli 24 milyon dolar olan KDV dahil bir sözleşme imzalandı. 2025-26 sezonundan itibaren yürürlüğe girecek bu anlaşma 15 Haziran 2030 tarihinde sona ereceği açıklandı. Netaş için baktığımızda 24 milyon dolarlık bir sözleşmenin çok kuvvetli, çok başarılı bir sözleşme olduğunu da ifade etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim benim notlarım üzerine. Öncelikle bir Brent petrol tarafına bakacağız.
Şimdi Brent petrol tarafında hocam yükseliş var. Evet, biz de bunu söylemiştik. Özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte, bakın şu cümleyi çok net hatırlayacağınızı düşünüyorum. Trump'ın gelmesiyle birlikte otoriter totaliter bir hareketi gösterebilmek için enflasyona çok fazla kulak asmayacaktır. Enflasyona kulak asmadan yatırımlar, harcamalar yapmasının en büyük çıktısını da emtialar tarafında göreceğiz. Emtialarda da çok uzun süredir yatayda kalan Brent petrolde muhtemelen Trump'ın göreve gelmesiyle, Trump'ın aktif olmasıyla birlikte sert yükselişler göreceğiz demiştik ki burada 70 dolarlarda gezinen Brent petrol %12'lik bir yükselişle 80 dolarlar civarına kadar hareket etti. Öncelikle bir Brent petroldeki yükselişi görelim. Şimdi petroldeki yükselişin enflasyona, özellikle de Türkiye'deki enflasyona birebir etki yaptığını bilmeliyiz. Çünkü bugün enerji her yerde kullanılıyor. Siz çok basit bir çimento işi yapıyor dahi olsanız ya da evinizde bir şey üretiyor dahi olsanız, o evinizde ürettiğiniz şeyi satacağınız yere götürdüğünüzde bile petrol kullanmış oluyorsunuz, benzin kullanmış oluyorsunuz. Bu yüzden benzinin fiyatının artması sizin de maliyetleri arttırmak zorunda olduğunuzu gösteriyor ki bu çok minimal bir örnekti. Üretimde petrol, benzin, kaynak, yakıt çok ciddi ölçüde kullanılıyor. Bu yüzden Brent petrolün yükselmesi doğrudan enflasyona etki edecektir Türkiye'de. İşte bu yüzden keşke o faiz indirimini %2,5 gerçekleştirmeseydik diyorum. İkinci haberimize baktığımızda yine notlarım içerisinden söylediğim, buradaki bizim bildiğimiz bir nokta vardı. Ne diyorduk? Biz 2025 ikinci çeyreğe uzanırken bizim ihracatçı şirketlerimiz başta olmak üzere bütün şirketlerimize iyiye gidişatların olacağını öngörüyorduk. Fakat burada tabii ki doların, euronun yükselmesiyle birlikte bizim ihracatçı şirketlerimiz ciddi ölçüde rahatlayacaklar. Fakat önemli olan noktalardan bir tanesi de parite olduğunu unutmamamız gerekiyor. Nedir parite? Euro, dolar ya da dolar euro tersten de söylersek paritesidir. Yani normal şartlarda 1 euro şu anda 1.05 dolar ediyorsa geçtiğimiz 2 sene 3 sene önce 1.2 dolar ediyordu. 1.25 dolar, 1.25 dolar ediyordu. Ya da bazen 1.3 dolarlar seviyesine kadar çıkıyordu. Yani euro dolara göre çok daha değerliydi. Bugün geldiğimiz noktada 1 euro 1,01 dolar ettiği zaman ne oluyor ihracatçı şirketlere, ona bir bakalım. Şimdi ihracatçı şirketlerimiz için paritenin etkisi şudur. Şirketlerimizin, ihracatçı şirketlerimizin maliyet kalemleri dolarla olur. %99'u dolarla maliyetlenirler ya da maliyet giderleri dolarla hesaplanır. Fakat şirketlerimiz satışlarının çok büyük bir bölümünü Avrupa'ya yaptığı için bugün ihracatçı şirketlerimiz Ford Otomotiv, Vesbeler, Arçelikler, bunlar Avrupa'ya daha büyük satışlarını Avrupa'ya yapıyorlar. Bu yüzden gelirleri euro ile oluyor. Şimdi eskiden 1 euroluk satış yaptıkları zaman bu eşittir 1.2 dolar demek oluyordu. Bugün 1 euroluk satış yaptıkları zaman bu eşittir 1,01 dolar, 1,05 dolar demek oluyor ve pariteden ciddi zarar ediyorlar. 1.2 ile 1'in arasında %20'lik bir fark olduğunu da unutmayın. Yani kar marjlarında %20 geriye, cirolarında %20 geriye çekilmeler aslında söz konusu oluyor. Bu yüzden paritenin bu seviyelerde kalması bizim ihracatçı şirketlerimiz için faydalı bir konu değil. Bunun da altını çizelim. Yani önümüzdeki günlerde dolar yükselirken, euro yükselirken bir de euro doların paritesi artarsa ihracatçı şirketler 2025 ikinci çeyrekte daha da hızlı ivmelenecekler.
Bunun da altını çizelim. Bir diğer son haberimize baktığımızda 2023'ün düzeltiyorum 2025'in ilk faiz indirimi kararının da 23 Ocak'ta olacağını ifade etmemiz gerekiyor. Burada düzeltiyorum söylemimi, faiz indirimi dedim. Faiz kararından bahsediyoruz. Çünkü piyasadaki beklenti 23 Ocak'ta 250 baz puanlık bir faiz indirimi beklentisi var. Tekrar söylediğim gibi Brent petrolün bu artışıyla birlikte, kredi musluklarının açılmasıyla birlikte, doların artışıyla birlikte kontrol edilemeyecek, hesaplanamayacak düzeyde enflasyon artışları olabilir. 2 senedir çektiğimiz çilelere yazık olur. Bir hiç uğruna 2 sene yüksek faizle hareket etmiş oluruz. Bir hiç uğruna 2 sene ülkenin büyümesi kısıtlanmış, hane halkı zorlanmış olur. Gelin şu enflasyonu tamamen bir kökünü kazıyıp ondan sonra şu eylemlere başlayalım. İnşallah piyasanın tahmin ettiği gibi 23 Ocak'ta 250 baz puanlık bir faiz indirimi olmaz ki şu enflasyonun iyice bir beli kırılır, sonra rahat rahat faizleri daha da hızlı indirebiliriz. Bunu da ifade etmem gerekiyor. 23 Ocak'ta bir faiz kararı olacaktır. Onu da takip edeceğiz. Şimdi BIST 100 tarafına hızlıca döndüğümüzde dünkü açılışla birlikte de söylemiştik gündemde de. Böyle bir düşüşü aslında temel olarak bekliyorduk. Bu düşüşlerin aşağıya giderse kıyametin kopmayacağını ana videomuzda da söyledik. 9600'ler destek haline geldi. 9600'lerin gerçekleşmesi bir kıyamet senaryosu değildir. Borsa ilelebet artık Şubat'ta, Nisan'da ve Temmuz'daki 3 kırılımla birlikte yukarı doğru hareket edecektir. Yani aslında kötü günleri bitirdik ya da çok kötü günleri bitirdik. Artık iyi günlere doğru gidiyoruz ama bu siyahla beyaz kadar keskin. Dün çok kötüydü, bugün muazzam olmayacak. Yavaş yavaş toparlanacaktır borsa tarafı. Halka arzlarının artışıyla birlikte de aslında bunun bir miktar nemasını görebiliyoruz. Tabii ki geçtiğimiz yıllardaki kadar her sene %100'lük, %80'lik getirileri borsa tarafında beklemek mantıklı olmayacaktır. Çünkü enflasyonun düşmesiyle birlikte yeni borsa getirileri de daha düşük kalacak. Peki hocam biz borsada ne yapmalıyız? Bu gündemde bir onu da cevaplar mısın sorusu olursa 9600'den, 9400'den ve 8900'lerden iyi sanayi şirketlerine kademe yapmak bu dönemdeki en doğru şeydir. Buradan satış yapayım 9400'den alayım mı? Muhtemelen bunu beceremeyeceğiz. Çünkü 9600'den 9700'den sattığınız hangi şirketi 9400'den geri alabileceksiniz? Bu aradaki takaslar, bu aradaki yakalayamama komisyon farklarına değecek mi? Bir de endeksin hareketiyle şirketin hareketi birebir korele değildir. O yüzden bugünler satma günleri değil. Bugünler yani kırmızı yakılan günlerde genelde çok satış yapmamalıyız. Daha fazla alım yapalım. Bizim 2027'ye kadar bir limitimiz de zaten var. Gelelim Bitcoin tarafına buradan hızlıca. Çünkü son dönemde ya son birkaç gündür epeyce bunun üzerine yorumlar dönüyor. Ben Bitcoin tarafında bir hacimsizlik olduğunu görebiliyorum. Buradaki düşüncem de hala aynı. Bugün fitille birlikte 88-89 bin dolarlara geldi. Buralardan yakalanabilirse alınırdı. 92 bin dolarlar alım için iyi bir seviye. Bugün bulunduğumuz 94 bin dolarların başları iyi bir seviye. Muhtemelen önümüzdeki günlerde artık bir 98 bin dolar hata yapacaktır bence. Bu atağın kırılmasıyla birlikte yukarı yönlü hareketlenmeler başlar. Bu yukarı yönlü hareketlenmelerde de Gideceğimiz seviye 110 bin dolarlar olur. Ama eğer ki bu hareketlenme ile birlikte şu 98 bin dolar kırılamazsa o zaman sert satışla 87 bin dolarları görebiliriz. Çünkü Bollinger Bandına da bugün itibariyle baktığımız zaman epeyce bir Bollinger Bandında sıkışma görüyoruz. Bu sıkışmanın ortadan kalkabilmesi ya yukarı ya aşağı yönlü patlamayla olacak. Bakın şu Bollinger Bandına uzaktan bakın. Şuradaki genişliğe bakalım. Bakın şuradaki açıklığa bakın. Şuradaki açıklığa bakın. Artık Bollinger Bandı tam anlamıyla daralmış durumda. Buradan bir patlama yapacaktır. Benim buradaki dediğim gibi yukarı yönlü bence ilk sinyali deneyecek. 98 bin doları kıramazsa 87 bin dolar, kırarsa 110 bin dolar arasında bir hareket uygulayacağını ifade etmeliyiz. Bu 98 bin doların da bakın kaç tane Bollinger Bandı'nın orta kanalına konukluk ettiğini de görmeniz gerekiyor. Bakın buralar hep 98 bin dolar hala. Yani 5 Aralık'tan itibaren Bollinger Bandı'nın orta kanalı 98 bin doları işaret ediyor. Bu teknik yorumların altındaki bilimsel dayanağı da ifade etmek isterim. Ons altın tarafı ve ons gümüş tarafı ile ilgili artık tekrar aynı yorumu yapmayacağım. Gram altın ve gram gümüş 2025'in ikinci yarısına kadar hem doların hem onsun getirisi için bizler için iyi seçenek olacaktır. S&P 500, Nasdaq, Dow Jones tarafı yani Amerika'daki hisse senetleri, bakın Avrupa'yı biraz daha oradan uzak tutuyorum. Amerika'daki hisse senetlerinin tamamında büyük düşüşlerde alın. 3 yıl, 5 yıl, 10 yıl bekleyin. Çok ciddi para kazançları göreceksiniz. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Hala mevduat, likit fonlar ve arbitraj fonlarında iyi seçenekler olduğunu ifade etmemiz doğru olacaktır. Gelelim şimdi trade şirketlerimize. Trade şirketlerimizden ilkinde mavi cinsi görüyoruz. Şimdi mavide ne var? 1. Mavide Bollinger Bandı'nın altında bir kapanış var. Bollinger Bandı'nın altına bu kadar taştıysanız bu grafik er ya da geç Bollinger Bandı'nın içine dönecektir. Ve döndüğünde de iyi paralar kazandıracaktır. Özellikle buna 4 saatlikte baktığınızda daha da iyi anlayabiliyorsunuz. Çünkü 4 saatlikte Bollinger Bandı'nın dışına çıkma tekrar içe doğru dönüş sağlıyor. Ve Bollinger Bandı'nın içinde hızlanmaya başlayınca muhtemelen ilk etapta orta kanalları görebiliriz. Şimdi biz burada 4 saatlikten tekrar günlüğe dönelim. Bir işlemlerimizin seviyelerine bakalım. Sonra tekrar arada geçişler yapacağız. Moving Average Deviation yeşili bakın oluşturmuş. Bundan sonra ne yapıyorduk? Hafta sonunda verdiğim bir strateji vardı sizlere. Teknik analiz için, trade ve al sat için bir strateji. O stratejide ne ifade ediyorduk? Bu yeşil geldikten sonra stokastik RSI ara geçtiyse ve güzel hareketli ortalamaya doğru hareket başladıysa mavide yükseliş başlar. Bugün olmasa yarın başlar. Buradaki başlangıç için ben en azından ufak bir RSI girişi beklemenizi tavsiye ederim. Bu RSI girişi günlükte ya da 4 saatlikte olduktan sonra stokastik RSI'de ala geçtikten sonra işleme başlayabilirsiniz. Buradaki kar al noktalarımıza baktığımızda eğer 74.55 bugünkü seviyeden girersek ilk kademe 78,5 liralarda zaten %5 kar var. Ama biraz daha sabah açılışla birlikte böyle aşağılara gider 72.90'ları görürse yine aynı seviyeye gittiğinde bu sefer %7,5'luk bir kazanç olduğunu bilmeliyiz. Demek ki mavi de Bollinger Bandı ile birlikte içeri bir atak yapılacaktır. Ama bu atak 74.50'den mi başlayacak, 73.40'dan mı başlayacak? Bunu yarınki açılışta göreceli güç endeksini ve stokastik RSI'nin hareketini takip ederek net bir şekilde görebiliriz. İlk trade şirketimiz mavi. Kar al noktamız 78.60'lar seviyesidir. Harekete başladığımız seviyenin de %1,5 altına stop koymamız yeterli olacaktır. İkinci şirketimiz burada İsdemir, İskenderun Demir. Burada da işte biraz daha çıkışları artık daha fazla görmeye başlıyoruz. Çünkü borsanın satış yediği günlerde yükselişin peşine takılmaktansa düşüşün pullback'lerini yakalamak çok daha sağlıklı olur.
Burada 39 lirada bir direncimiz vardı. Hisse de 38.96'da kapattı. 39.12'deki direncimizin üzerine yarın harekete başlarsa biz burada İsdemir'de harekete girebiliyoruz. Yani 39.12'deki direnci kırdığında işleme girip Bollinger Bandı'nın orta kanalına kadar takip edip %4,5'luk bir getiriyi 40 lira 85 kuruş seviyesinde alabiliyoruz. Yine burada da Moving Average Deviation'ın yeşilleri oluşmuş. Stokastik RSI al vermiş. Burada güvenlik için bizim beklediğimiz nokta bir miktar yukarı eğilimi hem göreceli güç endeksine görmek ya da bir 9 günlük alma hareketli ortalamasıyla görmek sağlıklı olacaktır. Ama İskenderun Demir Çelik'te de dediğim gibi 39.12'ler sağlandıktan sonra yukarıda %4,5'larla birlikte 40.84'lerde satış seviyemiz bulunuyor. Bunu da ifade edebiliriz. Yani İsdemir ve Mavi bizler için iki trade şirketi olarak karşımıza çıkıyor. Bu yeni konsepti beğendiniz mi? Benim işte bu Brent petrol tarafında, ihracatçı şirketlerin paritesi tarafında, işte 23 Ocak'taki faiz kararı tarafındaki düşüncelerimi, yani direkt haber akışı içerisinde bulunmayan ama benim görüşlerimi ifade ettiğim bu kısmı da eklemeye devam edelim mi? Bunları da yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın. Sizin destekleriniz özellikle gündemi yorumluyorlar için benim için çok önemli. Mesela bu video gece 3.30'da kaydediliyor. O yüzden oldukça fazla emek içeren bir video. Yorumlarınızı, görüşlerinizi lütfen yorumlarda belirtin. Bir adet beğeni bırakmayı unutmayın. Katıl kademe 4 üyeliklerinizi gerçekleştirip bu haftaki canlı yayına katılabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.